Bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle huzurlu kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ben Gül Esin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın muhtarıyım.
Ben Safiye Ayla, klasik müziğinin ilk Türk kadın sanatçısıyım.
Ben Afife Jale, Türk tiyatrosunda sahne almış ilk Müslüman Türk kadınım.
Ben Yıldız Moran, Türk fotoğrafının akademik eğitimi almış ilk kadın fotoğrafçısıyım.
Ben Aseditlara oturmaz dilide üniversiteye oturdum. Sık bakım uzmanı oldum. Bu işi yapan ilk özel kişiyim.
Ben Sabiha Gökçen, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın savaş pilotuyum.
Ben Betül Diker, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın polis ve ilk kadın okçusuyum.
Ben Safiye Ali, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın doktoru ve tıp eğitimi veren ilk kadınıyım.
Ben Cahide Sonku, Türkiye Cumhuriyeti ilk kadın sinema yönetmeniyim.
Ben Fatma Rafet Angın, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın öğretmeniyim.
Ben Semiha Berksoy, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın opera sanatçısıyım.
Ben Süreyya Ağaoğlu, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın avukatı ve kadın hakları savunucusuyum.
Ben Aysel Baylan, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın tiyatro yönetmeni değilim. Son olmamayı umuyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilklerinin kadınları. Onlar dönemin koşullarının, karanlığının içinden bir yıldız gibi, bir ışık gibi yükselebilmişler. Bizler de yapabiliriz. Çünkü Cumhuriyet bunun için var. Cumhuriyet bizim için var.
Cumhuriyeti kadınlarımızla birlikte kurduk.
Birlikte yaşatacağız.
Yaşasın Cumhuriyet!